Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en yeni ve yepyeni paylaşımlarından yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun Yemin dizisinin setinden paylaştığı özel görüntüleri, özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.